Bombayı patlat. Acil haber geldi. Transfer haberi, Jean Onana resmen Beşiktaş'ta. Anlaşmanın detayları belli oldu. Son dakika Beşiktaş transfer haberi, Beşiktaş'ın İstanbul'a getirdiği Kamerunlu orta saha oyuncusu Jean Onana'nın transferini resmen bitirdi. Siyah beyazlılar, yirmi üç yaşındaki futbolcuyla dört yıllık sözleşme imzaladı. Oyuncunun Beşiktaş'a maliyeti de belli oldu, B J K Spor haberi. Yeni sezon transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, Fransız ekibi Lens'te forma giyen orta saha oyuncusu Jean Onana'nın transferinde mutlu sona ulaştı. Siyah beyazlı kulüpten, kamuoyu aydınlatma platformuna, K A P, yapılan açıklamada, profesyonel futbolcu Jean Emile Junior Onana Onana'nın transferi konusunda, futbolcu ve kulübü R C Lens ile görüşmelere başlanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur, ifadeleri kullanıldı. Kamerunlu yirmi üç yaşındaki futbolcu, geçen sezon başında Bordeaux'dan Lens'e dört milyon euro bonservisle transfer olmuştu. Beşiktaş, transfer görüşmelerine başladığını duyurduğu Jean Onana ile sözleşme imzaladı. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada, oyuncunun eski kulübü Lens'e transfer bedeli olarak dört milyon otuz yedi bin beş yüz avro ödeneceği belirtildi. yirmi üç yaşındaki orta saha oyuncusuyla dört yıllık anlaşmaya varıldığı aktarıldı. Kulüpten yapılan açıklamada, profesyonel futbolcu Jean Emile Junior Onana transferi konusunda kulübü ve kendisi ile anlaşmaya varılmıştır. R C Lens kulübüne toplam transfer bedeli olarak dört milyon otuz yedi bin beş yüz avro ödenecektir. Oyuncu ile iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonundan başlamak üzere dört sezon için anlaşmaya varılmıştır, ifadelerine yer verildi.